Sevgili 5. sınıflar, merhabalar, nasılsınız? İkinci yazılılarınız başlıyor değil mi? Evet, matematikte ikinci yazılınız başlıyor. Önce size kısaca bir ne yapmanız lazım onu söyleyeyim. Ondan sonra da senaryo 1'i birlikte çözelim, olur mu? Şimdi arkadaşlar, yazılıda klasik olduğu için bildiğiniz, kafanızdan bildiğiniz şeyleri kağıda tek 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 yazıyorsunuz. Hemen bir an önce kafamdan yapayım, hızlıca yapayım demenize gerek yok. Zaten 10 soru oluyor. Süreniz yeterli. Tabii ki çok da oyalanmayın sorularda. Tane tane geçin ve yapın. Sonra da yaptığınız işlemleri kontrol edin. Bakın en çok işlem hatası yapanlardan biri sizsiniz. 4 ile 3'ü çarpıyorsunuz, 7 yazıyorsunuz mesela. Toplamanı yapıyorsunuz ya da toplayacağınız yerde çarpma yapıyorsunuz. Bu tarz işlem hatalarına da dikkat etmelisiniz. Tamam mı? Çarpma, bölme, toplama, çıkarma bunları yaparken çok dikkatli yapmalısınız. Ve bütün yaptığınız işlemleri kafanızda değil, kağıdın üzerine yapıyorsunuz. Okey, anlaştık mı? O zaman hadi başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. 1488'i arkadaşlar bir kareye bölmüş, 24 çıkmış. Kalan da kaç? 0. Bu neydi? Bölen. Bu neydi? Bölüm. Bu neydi arkadaşlar? Bölünendi değil mi? Şimdi 1488'i böldüğümde 24 çıktıysa o zaman 24'e böldüğümde de kareyi bulmuş olurum. Hadi 1488'i 24'e bölelim. 1'in içinde 24 yok. 14'ün içerisinde 24 yok. 148'in içerisinde 24. Özür dilerim. 148'in içerisinde 24 6 kere var. 6 kere 4 24. 6 kere 2 12. 2 daha 14. Tabii ben bunun 6 kere olduğunu zihinden biliyorum. Ama siz bilemeyebilirsiniz. O zaman ne yaparsınız? Tahmini olarak 4'ü denersiniz. 5'i denersiniz. Sonra bakarsınız 6 olması lazım dersiniz. Evet, 144'ü çıkardım. 8'den 4 çıktı. 4, 0, 0. 8'i aşağıya indiriyorum. 48. 48'in içerisinde 24 kaç tane var? 2 tane var. 2 kere 24, 48. Kalanımız da kaç? 0. Demek ki karemiz kaçmış arkadaşlar? Birinci sorumuz için 62'ymiş.
Şimdi ikinci soruda tabii nereye geldik? Buraya geldik. Çarpanlardan birisi 62. Bu birinci çarpanımız değil mi? Şimdi ikinci çarpanımız da üçgen. Sonucumuz kaç? İki sayıyı çarpmışız. Sonuç 682 olmuş. Çarpma işleminin sağlaması kaç arkadaşlar? Pardon, çarpma işleminin sağlaması ne? Bölme işlemi. Dolayısıyla 682'yi ne yapıyoruz? 62'ye bölüyoruz. 6'nın içinde yok. 68'in içinde bir kere var. Bir kere 62, 62. 6 kaldı. 2 indirdik aşağıya. 62'nin içinde 62 bir kere var. 62 kalan 0. Üçgenimiz de kaçmış? 11'miş. Evet, birinci sorumuz. Aynen benim yaptığım gibi arkadaşlar. Yazılıda da böyle tek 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 yazıyorsunuz. Tamam. Geçtik ikinci sorumuza. Evet, temizleyelim ve başlayalım. Yukarıdaki kutularda yazan sayılardan bir doğal sayının karesi veya küpü olan sayılar boyanacaktır. 2'ye bakalım. 2 herhangi bir sayının karesi mi? Hayır. Küpü mü? Hayır. O zaman boyamıyoruz. 3'e geçiyoruz. 3 herhangi bir sayının karesi mi? Hayır. Küpü mü? Hayır. Kare neydi? Küp neydi? Şöyle bir tane göstereyim. 1'in karesi 1 çarpı 1. 1. 1'in küpü 3 tane 1'in çarpımı. O da 1. 2'nin karesi 2 tane 2'nin çarpımı 4. 2'nin küpü 3 tane 2'nin çarpımı 8. 3'ün karesi 2 tane 3'ün çarpımı 9. 3'ün küpü 3 tane 3'ün çarpımı 27. Devam edelim. 2 yok gördüğünüz gibi. 3 yok. 4 var. 4'ü boyayalım. 4 2'nin karesi. 6 yok. 8 2'nin küpü. 8 var. Boyayalım. 16. 16 4'ün karesi. 4 kere 4 16. 21 yok. 25 5'in karesi. 5 kere 5 25. 27 3'ün küpü. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. Boyayalım. 49 7 kere 7 49. 60 6, 4 olsa 64 olur. 4'ün küpü. 5 olsa 125 oluyor. 5'in karesi 25. 7 kere 7 49. 8 kere 8 64. Demek ki 60 yok. 81 var mı? Yok mu? Bakalım. 81 9 çarpı 9. Yani 9'un karesi. O yüzden var. Boyadık. Boyanmayan kutulardaki doğal sayıları yazınız demiş.
Tabi arkadaşlar bunlara yazılıda hem boyayın hem de şöyle yanlarına ne olduğunu yazın, olur mu? 49 7 çarpı 7, 27 3 çarpı 3 çarpı 3, 8 2 çarpı 2 çarpı 2, 16 4 çarpı 4. Boyanmayanlar kimlermiş o zaman? 2, 3, 6, 21 ve 60. İkinci sorumuz da böyleydi. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Evet, işlem sorularında en çok neye dikkat ediyorduk? İşlem önceliğine. Burada önce parantez işleri var. Parantez işlerini yapmamız lazım. 24'e 12 eklersek 36. Bakın tekrar söylüyorum. Zihinden yapıp işlemin sonucu direkt eşittir 9 yazmak yok arkadaşlar. Burayı böyle gösteriyorsunuz. 36. Sonra 36'yı 4'e bölüyorsunuz. Eşittir 9 yazıyorsunuz. Geldik buraya. 3'ün karesi 9. 9 eksi 1 eşittir 8. Eşittir 4 çarpı 8. O da eşittir 32 şeklinde. Yazılıda çözümü bu şekilde yapıyorsunuz. Kafadan yapmak yok. Önce üs alıyorsunuz. Sonra parantez içi, sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Geçtik dördüncü sorumuza. Tuna ve Zeynep'in şimdiki yaşları toplamı 24'müş. Zeynep'ten Tuna 2 yaş büyükmüş. Tuna ve Zeynep'in şimdiki yaşlarını bulunuz diyor. Şimdi bir Tuna'mız var, bir de Zeynep'imiz var. Tuna Zeynep'ten 2 yaş büyükmüş. Zeynep mesela, Zeynep'in yaşı üçgen olsun arkadaşlar. Tuna'nın yaşı üçgenden kaç fazlaymış? 2 fazlaymış değil mi? Evet. Bunların toplamı da 24'müş. Toplarsak ne olur? 2 tane üçgen olur. Bir de ikili topladığımızda 24'müş. Şimdi arkadaşlar ben 2'yi neyle toplarsam 24 olur? Toplamanın sağlaması neydi? Çıkarmaydı. O zaman 2 tane üçgen kaç olur? 22 olur. Peki 2 tane üçgen 22 ise bir tane üçgenimiz kaç olur? 22'yi 2'ye böleriz, 11 olur. Yani Zeynep'in yaşı kaçmış? 11'miş. Yani Tuna'nın yaşı kaçmış? 13'müş. Bunları tahmini de yapabilirsiniz. Yani Zeynep'e 10 dersiniz, Tuna 14 olur. Zeynep'e 11 dersiniz, Tuna 13 olur. Ama bunu öğretmeniniz kabul etmez. Soruları bu şekilde yazılı kağıdına çözümüyle beraber yapmalısınız. Geçtik 5. sorumuza. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesire dönüştürünüz. Evet, bunu biliyorsunuz değil mi?
Pratik olarak nasıl yapıyorduk? Tam kısımla paydayı çarpıyoruz. 5 çarpı 4. Sonra payı ekliyoruz. Paydaya bölüyoruz. 5 kere 4 20. 3 daha 23 bölü 4. 8 çarpı 5 artı 1 bölü 5. 8 kere 5 40. Bir daha 41 bölü 5. 11 çarpı 7 artı 3 bölü 7. 11 çarpı 7 77. 3 daha 80 bölü 7. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. A şıkkını bitirdik. B şıkkındayız. 122 bölü 9'u da tama çevireceğiz. Nasıl çeviriyorduk? Bölme işlemi gibi yazıyorduk değil mi? 122'yi bölüyorduk 9'a. İçinde kaç tane tam 9 var? Onu buluyorduk. 3, 32'de 3 kere var. 27. Kalan kaç? 5. Diğerlerini de yapalım. 25'i 8'e bölelim. 3 kere 8, 24. Kalan kaç? 1. 10'u 3'e bölelim. 3 kere 3, 9. Kalan kaç? 1. Evet. 122 bölü 9'a bakayım. Kaç tam var? Bunlar tam değil mi? 13 tam, 3 tam, 3 tam. 13 tam. Geriye kaç kalıyor? 5 tane kalıyor. 5 bölü 9. Paydalar aynı oluyor arkadaşlar. Unutmayın. 3 tam 1 bölü 8. Paydalar aynı oluyor. Unutmayın. 3 tam 1 bölü 10. Paydalarımız aynı oluyor. Unutmayın. Pardon, 1 bölü 3. Bak gördün mü? Nasıl hata yaptım? Paydalar aynı oluyor. Hah, 3 tam 1 bölü 3. Güzel. Arkadaşlar artık senaryo birimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Geldik 6. sorumuza. 11 bölü üçgen kesrinin pay ve paydasına 5 eklendiğinde elde edilen kesir 48 bölü 87'ye denk oluyormuş. Evet. Buna göre üçgen yerine yazılacak doğal sayıyı bulunuz demiş. Şimdi 11 bölü üçgen. Buna her iki tarafına da 5 ekliyoruz. Yani 11'e de 5 ekliyoruz. Üçgene de 5 ekliyoruz. Şimdi 11'e 5 ekleyince kaç oldu? 16 oldu. Üçgene 5 ekleyince kaç olduğunu bilmiyorum. Öyle kalsın. Bu neye denkmiş? 48 bölü 87'ye. İpucunu yakaladınız mı? <clears throat> Aslında ne yapmış?
16'dan 48'e gitmiş. Yani kaç katına çıkmış? Evet, 3 katı. O zaman burası da kaç katına çıkacak? 3 katına. Peki 87 arkadaşlar kimin 3 katı? 3'e bölelim. 2 kere 3, 6. 27'de 9 kere var. 29'un 3 katı. Yani üçgenle biz 5'i topladığımızda kaç olmuş? 29 olmuş. 5 ile topladığımda 29 olan sayı kaçtır? 29'dan 5'i çıkartırım. 24'tür. Evet, geldik 7. sorumuza. Ali'nin 182 TL parası varmış. Ali parasının 5 bölü 7'si ile kazak almış. Kazağın fiyatını soruyor. Şimdi 7'de 5 ne demek arkadaşlar? Bir şekli 7'ye böl, 5 tanesini bul demek. Şimdi bu şeklin tamamı kaç? Kazağın tamamı 182 TL. 182 TL'yi 7'ye bölersem 2 kere 7 14, 42'de 6 kere var. 26 TL olur. Her bir parçası kazağın 26 TL olur. Pardon, paranın her bir parçası 26 TL. 5 parçasıyla kazak almışız. Bir parça 26 ise 5 parçasını bulursak 5 6 30, 5 2 10, 3 daha 13. Demek ki kazağın fiyatı kaç liraymış? 130 liraymış. Evet. Son sorumuza geçtik arkadaşlar. 8. sorumuz senaryo birimizin son sorusu. Bir dokuma fabrikasında dokunan kilimin 7'de 2'sinde kırmızı ip, 14'ü 3'ünde mavi ip, geri kalan kısmında ise beyaz ip kullanılmış. Bu kilimin dokumasında 280 metre beyaz ip kullanıldığına göre kilimin tamamında toplam kaç metre ip kullanıldığını bulunuz diyor. Evet, burada 7 vermiş arkadaşlar. Burada 14 vermiş. Ne yapayım o zaman? İkisini de 14 yapayım değil mi? 2 bölü 7'yi 2 ile genişletirsem 4 bölü 14 olur. Şimdi 4 bölü 14'ü kırmızı. 3 bölü 14'ü mavi. Toplarsam bunları 7 bölü 14 yapar. Geriye ne kadarı kalır? 14 bölü 14'ten 7 bölü 14'ü çıkarırsam 7 bölü 14'ü kalır.
Bu da beyaz ipmiş. Beyaz ip 280 metreymiş. 7 bölü 14 aslında arkadaşlar nedir? Yarı yarıyadır değil mi? 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2'si 280 metre ise, yani yarısı 280 metre ise tamamı 560 metre olur. İşte bu kadar. Arkadaşlar senaryo 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.